Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 30 Temmuz 2025 Çarşamba güncel altın fiyatları ile karşınızdayız. Altın fiyatları hem kuyumcular hem de bankalar arasında farklılık gösterebilir. Bu nedenle alış ve satışlarda birkaç yerden fiyat almanıza fayda var. Gelelim güncel altın fiyatlarına. Ons altın 3316.86 dolar. Ata Cumhuriyet'in alış fiyatı 28.758 lira 30 kuruş, satış fiyatı 29.770 lira. 22 ayar bileziğin alış fiyatı 3.967 lira 32 kuruş, satış fiyatı 4.162 lira. 18 ayar altının alış fiyatı 3.045 lira 39 kuruş, satış fiyatı 3.483 lira. 14 ayar altının alış fiyatı 2.458 lira 12 kuruş, satış fiyatı 2.830 lira. Çeyrek altının alış fiyatı 6.961 lira 95 kuruş, satış fiyatı 7.290 lira. Yarım altının alış fiyatı 13.923 lira 90 kuruş, satış fiyatı 14.580 lira. Teklik altının alış fiyatı 27.847 lira 80 kuruş, satış fiyatı 28.990 lira. Gremse altının alış fiyatı 69.619 lira 50 kuruş, satış fiyatı 72.465 lira. Resat altının alış fiyatı 28.738 lira 16 kuruş, satış fiyatı 29.770 lira. Hamit altının alış fiyatı 28.738 lira 16 kuruş, satış fiyatı 29.770 lira. Gram altının alış fiyatı 4.333 lira 29 kuruş, satış fiyatı 4.370 lira. Her gün altın fiyatlarından haberdar olmak ve birbirinden farklı içerikleri takip etmek için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın.